Merhaba çocuklar, nasılsınız? Teşekkür ederim, ben de çok iyiyim. Çocuklar, sizinle birlikte bugün bir çalgı aleti yapacağız ve çok güzel bir şarkı öğreneceğiz. Yapacağımız müzik aletinin adı marakas. Çok basit ve kolay, çabuk bulunan malzemelerle bir marakas yapacağız çocuklar. Ee, hemen marakasının malzemelerini size söyleyeceğim. Marakasın malzemelerini hepiniz çok çabuk bulabilirsiniz çocuklar. Çünkü çok az malzemeyle yapılıyor. Ee, iki tane karton bardak, bant, e, marakasımızı süslemek için süsler ve e, kuru bakliyatlar. Nohut olabilir, fasulye olabilir, mısır olabilir. Ben mısır kullanacağım. Hemen yapımına geçelim çocuklar. Evet çocuklar, şimdi de mısırları bardağın içine dökeceğim. Şöyle. Evet, bu kadar yeterli. Daha sonra diğer bardağı üzerine şu şekilde kapatacağım ve bantlayacağım. Bu şekilde çocuklar sıkıca bantlayacağız. İyice sıkı yaptıktan sonra bantımızı keselim. Evet çocuklar, marakasımız hazır. Bakın ses çıkartıyor bu şekilde. Bu şekilde çocuklar marakasımızı yapıyoruz. Şimdi bunu istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Hemen süsleyip geleceğim. Daha sonra da şarkımızı hep birlikte öğreneceğiz. Evet çocuklar, marakasımı bu şekilde süsledim. Çocuklar, şimdi de sizinle birlikte Arı Vız Vız şarkısını öğreneceğiz. Şarkıda üç kere arı vız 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 yerinde marakaslarımızı üç kere sallayacağız. Yani şu şekilde. Arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız vız vız. Üç kere marakasımızı sallayacağız bu kısımda. Hemen şarkıyı söylemeye başlıyorum.
Yaz geldi, çiçekler açtı, arılar hep çalıştı. Yaz geldi, çiçekler açtı, arılar hep çalıştı. Arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız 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 diye çalışır. Yaz geldi, çiçekler açtı, arılar hep dolaştı. Yaz geldi, çiçekler açtı, arılar hep dolaştı. Arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız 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 diye dolaşır. Evet çocuklar, şarkımız bu şekildeydi. Peki bu yaptığımız müzik aletinin adı neydi? Evet, bu yaptığımız müzik aletinin adı marakastı. Peki bu müzik aletimizi, marakasımızı hangi malzemeleri kullanarak yapmıştık? Peki şarkımızın adı neydi? Evet, Arı Vız Vız Vız'dı. Peki şarkımızı sevdiniz mi? Ben de çok sevdim şarkıyı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim çocuklar.